Hepinize merhaba. Özgür Yorum'da bu akşam da sizlerle birlikteyiz. E, faşist şeflik rejimi biliyorsunuz, daha önce programlarımızda konuştuk. on yedi Nisan'da Güney Kürdistan'da Metina, Zap ve Avaşin bölgesine yeni bir işgal savaşı, işgal saldırısı başlattı ve bu işgal saldırısına karşı hem gerillanın direnişi sürüyor hem de e, birçok yerde, Avrupa merkezi olmak üzere birçok yerde eylemler de, bu işgal karşı eylemler de e, yapılıyor. E, bu saldırıyla eş zamanlı olarak da Rojava'ya dönük e, saldırılarda büyük bir artış e, oldu ki zaten e, faşist şef Erdoğan Rojava'ya dönük işgal e, planını tamamlayacaklarını zaten deklare etmişti. Hatırlayacaksınız, Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında ardından Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemine geldi bu konu ve on yedi Nisan saldırısıyla birlikte bütün sınır hattı boyunca zaten saldırı altında Rojava halkları daha yaygın bir e, işgal saldırısıyla karşı karşıya kalındı. Şimdi biz bugün programımızda bu işgal saldırısını bir kez daha konuşacağız. Özellikle Avrupa kentlerinde yaşayan ezilen göçmenler, Türkiye ve Kürdistanlı göçmenler bu işgal saldırısına karşı ne yapabilir e, konusu bugün programımızda e, gündem olacak. E, Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu Eş Başkanı Serpil Aslan konuğumuz olacak, canlı yayın konuğumuz olacak. E, Rojava'dan da bir konuğumuz e, var. E, Halkların Birlik ve Dayanışma Bürosu Sözcüsü Erdal Cebo e, programımızı canlı olarak katılamadı maalesef teknik sorunlar sebebiyle. Fakat bu sürece ilişkin görüşlerini bizlerle paylaşacak, röportajını da yayınlayacağız programımızın içerisinde. E, şimdi konuğumuzla konuşmaya başlayacağız. Serpil merhaba, hoş geldin programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, o, on yedi Nisan'da yeni bir işgal saldırısıyla karşı karşıya kaldı Kürdistan e, halkları ve eş zamanlı olarak Rojava'ya da saldırılar e, yoğunlaştı. E, önce şunu sorayım, biraz iç politikaya da bakalım e, Türkiye'de. E, faşist şeflik rejimi e, bu savaş neden ihtiyaç duydu? E, buradan başlayalım konuşmaya.
Aslında günlerdir izliyoruz. Yani hemen hemen bütün haberlere yansıyan, bütün başlıklara yansıyan aslında faşist şeflik rejiminin işlerinin ne kadar zor olduğunu görüyoruz. Çünkü içerisine girmiş olduğu siyasi kriz, ekonomik kriz çok daha boyutlanmış durumda. Adeta süren bir kriz haline gelmiş durumda. Bunun yansımalarını birçok alanda görüyoruz. İşte ve tabii ki bu süren krize karşı da aslında kurumsallaşmış bir faşizm e, görüyoruz. E, her günkü gelişmelerde bunu görüyoruz. Örneğin Pınar Gültekin'in e, katiline dönük yani ödül gibi e, verilen cezada görüyoruz. E, örneğin e, Kürt gazetecilerin e, gerçekten de on iki Eylül'ü aratmayacak gözaltı koşullarından sonra on altı gazetecinin e, tutuklanma saldırısını görüyoruz. Gemlik yürüyüşüne dair yapılan e, o hunhar saldırıda, vahşi saldırganlıkta görüyoruz. E, ve e, tabii ki e, o şey iki bin on beş yılında Amed'de gerçekleştirilen e, bombalı saldırıda e, ihmali e, olduğu varsayılan e, polislere dönük beraat kararında görüyoruz. E, ve dolayısıyla e, aslında bir, bir bütün olarak, yani sırf e, birkaç günün gelişmelerine bile baktığımızda e, gerçekten de faşist şeflik rejiminin e, e, krizi, çok büyük bir kriz içerisinde olduğu, ekonomik siyasi krizin boyutlandığı e, ve buna karşı da ezilenlere, işçilere, emekçilere ve en başta da tabii ki Kürt halkına ve Kürt halkının e, kazanımlarına dönük çok büyük bir e, savaş başlattığını görüyoruz. E, siz de özetlediniz, on yedi Nisan'dan beri yoğunlaşan bir işgal saldırısı var. Çünkü saldırı sürekliydi Kürdistan'a dönük, Kürt halkına dönük e, ve Kürdistan'ın diğer parçalarına dönük. E, fakat on yedi Nisan'dan beri tüm araçlarıyla, tüm e, aslında enstrümanlarıyla, saldırı enstrümanlarıyla e, gerçekten de çok eşitsiz koşullarda süren bir savaş var. İşte NATO'nun e, dahil olduğu bir savaş var. E, bölge gerici partilerinin, K D P'nin, Irak hükümetinin e, doğrudan desteklediği e, bir işgal saldırısı var. E, fakat bu işgal saldırısından da sonuç alamayan bir faşist diktatörlük gerçeği var. Evet, yani adeta e, gerillanın bu olağanüstü, bu, tüm bu eşitsiz koşullara rağmen meydan okuyan direniş karşısında hakikaten sonuç alamayan, Zap'ta, Metina'da, Avaşin'de hakikaten e, çok büyük kayıplar veren, yanılmıyorsam e, bir bine yakın e, kayıptan bahsediliyor.
Hı hı.
Çok büyük kayıplar veriyor e, ve bu çıkmaz içerisinde, yani düşünün, bu, işte kriz derinleşti, e, kriz daha fazla yoğunlaştı e, ve bunun içerisinde yine o bilindik çözüme yöneldi. Evet, Kürt halkına dönük, Kürt halkının başta statü hakkı olmak üzere kazanılmış demokratik haklarını ortadan kaldırmak e, ve işgali gerçekleştirmek istedi. Ee, Güney Kürdistan'a dönük başlatmış olduğu saldırı, işgal saldırısı ikinci ayını dolduruyor. Sonuç alamadı ve buradan e, Rojava'ya dönük özellikle e, saldırıla yeni bir işgal saldırısı ve onun devamında tabii ki otuz kilometrelik derinliklere doğru tampon bölgeler kurma, e, dolayısıyla kendi himayeci sömürgeciliğini kurma e, saldırısına yönelimine girmiş oldu e, dönem bakımından. Şimdi tabii önümüzdeki süreçte birkaç şey var. Yani bir tanesi mesela G yedi zirvesi. Tabii ki bu emperyalistlerden...
İstersen oraya girmeden önce çok özür dileyerek araya gireceğim Serpil. İstersen Erdal Cebo'nun da yani bu sürece ilişkin bir görüşü var. Onu bir dinleyelim. Ondan sonra e, hem yani G yedi tabii ki bu konuyla bağlantılı konuşmamız gerekecek e, bu konuyu. Oradan devam edelim. Sen sözünü unutma.
Tabii ki.
Şimdi e, Halkların Birlik ve Dayanışma Bürosu Sözcüsü Erdal Cebo'nun e, bu sürece ilişkin e, bir açıklaması var televizyonumuzda.
Hı hı.
Onu izleyeceğiz.
Türk Devleti'nin e, şu anki e, İşgal saldırı tehditleri e, yeni bir durum değil. E, uzun süredir zaten e, Türk devleti burada savaş e, yürütüyor ve bunun, bu savaşların her türlü yöntemini e, üzerimizde e, deniyor, yürütüyor. E, bu tehditler şu an sözlü olarak e, dile getiriyor ve bir işgal saldırısına dönüştürmek e, istiyor. Bunun yol ve yöntemlerini e, arıyor. Ancak e, zaten e, Rojava sürekli olarak Türk devletinin saldırıları altında. Her gün e, köylerimiz, şehirlerimiz e, bombalanıyor. E, Türk SİHA'ları sürekli olarak üstümüzde an an dolaşıyor ve e, halkımızı, gençleri, çocukları, kadınları, yaşları katlediyor. Köylüleri katlediyor. E, bu devrimin öncü kuvvetlerini e, suikastlerle e, hedef alıp e, katlediyor. E, bu bilinen bir durum. E, bu bu, bu e, saldırı tehditleri, yeni saldırı tehditleri ise bunu işgalle dönüştürmek istediği içindir. Yoksa zaten savaş devam ediyor. Ancak bunun karşısında e, Rojava halkları e, gerçekten e, bir bu tehditler elbette Rojava halkları üzerinde bir etkide bulunuyor. Yani ekonomik yaşamında, günlük yaşamında elbette ki bir etkisi var. Ancak genel eğilim e, halkın savunma, e, kendine güven, e, ordusuna, askerine, e, gücüne, e, öz gücüne güven biçiminde ve rahat, rahatlıkla söyleyebiliyorlar. Yani e, geliyorsa gelsin, e, biz hazırız. E, burası bizim topraklarımız, burası bizim yaşam alanımız ve biz buradan çıkmayacağız e, diyorlar. Ve buna gerçekten hazırlar. E, ki yaşamları, günlük yaşamları bu biçimde sürüyor. Savunma güçlerimiz ise gerçekten e, televizyonda e, K S D'nin e, güçlerimizin çokça açıklamaları var zaten. E, her biçimiyle hazır. E, mevziler e, sıkı bir şekilde, sıkı bir şekilde tutulmuş, e, konumlanmamız e, e, bir uzun bir e, savaşa ve sert bir savaşa hazır biçimde. E, ve gerçekten e, kuvvetimiz çok moralli. Bu e, gerçekten halkımıza da büyük moral, moral katıyor. Halkımızın morali de güçlerimize büyük bir moral katıyor. Bu bakımdan oldukça hazırız. Tabii bunlarla birlikte e, Avrupa'daki e, e, göçmen e, halkımızın da e, bu savaşın, bu tehditlerin, bu işgal girişimlerinin e, bir parçası olmak zorunda. Bu, bunu nasıl e, yapacaklar? Ya bu devrimin ilerletilmesi e, ve büyütülmesi bakımından, e, savunulması bakımından e, birebir e, gelip Rojava'da yer alarak Savaş e, öncesi e, bunun hazırlığında bulunarak e, yer almak onların bir e, görevidir. Bir diğeri savaşı savaştan önce e, kazanmak deyimi vardır ya. E, bu bakımdan oldukları ülkelerde e, bu devrime dahil olarak, yani ayaklanmalar gerçekleştirerek, e, ülkelerini zorla, e, zorlayarak, e, siyaseti, Türk devletinin siyasetini kilitleyerek bunu e, yapabilirler. Son olarak e, Avrupa'daki e, ezilen göçmen halklarımıza çağrımızdır. E, bu devrimin parçası olsunlar. Bunu savaş başladığında e, değil, savaşın e, öncesinde şu an e, yapmalılar. Bu devrime birebir katılarak hem inşasında hem de savunmasında yer alabilirler, almalılar. E, bir diğeri, oldukları ülkelerde Türk devletinin siyasetini kilitleyecek, oranın siyasetini e, kilitleyecek biçimde eylemler, e, ayaklamalar e, gerçekleştirerek bunu yapmalılar.
Evet, Rojava'dan bir değerlendirme ve çağrıydı bu. Serpil birlikte izledik. Ee, birazdan aslında şey soracağım, yani hani Avrupa'dan nasıl katılacak bu sürece ezilen göçmenler, o konusu soracağım ama hem sözünü devam ettirmen bakımından hem de belki şuna yanıt vermen gerek iyi olur. Ya Avrupa devletlerinin tüm bu Türk devletinin işgal saldırısı karşısında tutumunu da aslında değerlendirerek kaldığın yerden devam edebilirsin.
Yani Türk devleti hakikaten hem Türkiye'de, Türkiye metropollerinde hem Kuzey Kürdistan'da tam anlamıyla bir mezar sessizliği yaratmaya çalışıyor. Bu kurumsallaşmış faşizmin araçlarıyla, tüm üst yapı kurumlarıyla hakikaten tüm kesimlere dönük sınırsız bir saldırı başlatmış bu durumda ve bu da son derece meşru onun için. Çok meşru bir zeminde yürütmeye çalışıyor. İşte basını da susturmaya çalışıyor. E, sosyal medya alanını da susturmaya çalışıyor sansür yasasıyla. E, neden? Çünkü önümüzdeki süreç onun bakımından gerçekten zorlu bir süreç. E, bir yandan işte sonuç alamadığı bir Güney Kürdistan işgal saldırıları var. E, iki aydır sonuç alamadı. Hakikaten Zap'a, Metina'ya gömüldü, Avaşin'e gömüldü. E, gerillanın olağanüstü direnişi nedeniyle. E, şimdi ise Rojava'ya dönük saldırı e, başlatma hazırlığı içerisinde. Tabii bunun için şu an icazet alma, izin alma dönemini geçiriyor. E, tam da oraya bağlayacaktım. Yakın bir zamanda G yedi zirvesi var bildiğiniz üzere. E, yirmi altı yirmi sekiz Haziran tarihlerinde G yedi zirvesi yapılacak. Onun hemen devamında da NATO zirvesi yapılacak. yirmi sekiz otuz Haziran'da da İspanya'nın Madrid kentinde NATO zirvesi yapılacak. Şimdi bu iki önemli zirve emperyalistlerin hakikaten gelecek döneme dair stratejilerini belirledikleri, özellikle NATO toplantısı biraz böyle gelecek on yılın stratejilerinin belirlendiği, aynı zamanda tabii ki güncel siyaset bakımından da Ukrayna'ya dönük işgal saldırıları daha doğrusu Ukrayna işgali ve Rusya'nın e, geriletilmesini tartışacaklar. E, keza G yedide de yeni e, ezilenlere dönük, işçi emekçilere dönük e, yeni e, saldırı kararları alınacak. E, dolayısıyla bu iki zirve önemli. Şuradan önemli çünkü e, hakikaten NATO'nun, NATO bileşeni devletlerin, e, A B D başta olmak üzere e, Avrupa emperyalistlerinin e, ve keza G yedi bileşeni e, burjuva devletlerin e, aslında bu e, iki önemli e, konuda e, kararlar alacakları e, ve Türkiye'nin de burada kendi saldırılarına meşruiyet zemini yaratmaya çalışacağı bir dönem olacak. Ve dolayısıyla e, bu zirvelerden sonra özellikle Rojava'ya dönük e, işgal saldırısı Türk devletinin yapmayı planladığı, faşist sömürgeci devletin e, uzun zamandır e, yapmayı düşündüğü e, tampon bölge kurma, yani sadece e, işgal değil, evet kapsamlı bir iş, e, işgal saldırısı ama bunun devamında otuz kilometre derinler diye tarif edilen bölgeye e, hakikaten kendi güdümündeki, e, kendi menşeindeki çeteleri yerleştirerek e, ve oraları tamamen e, dünün, dün Esad'ın yapmaya çalıştığı ya da yaptığı e, kemerlere benzer, Arap kemerlerine benzer e, gerici e, odaklar, e, gerici, e, himayeci, sömürgeci e, bölgeler oluşturmaya çalışacak ve bunun iznini almaya çalışacak.
İlhak.
E, yani sorunuza da dönecek olursam, evet, nasıl yaklaşıyor Avrupa emperyalistleri, A B D ve diğer emperyalistler? Elbette ki burada da kendi çıkarlarını, e, çıkarları temelinde e, konuyla ilişkileniyorlar ve böyle yaklaşıyorlar. E, A B D hatırlarsanız e, Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anladığını söylemişti. E, aynı A B D ve e, NATO içerisindeki aynı A B devletleri ise e, Ukrayna işgalinin ne kadar e, işte antidemokratik olduğunu, ne kadar e, insanlığa e, ne diyeyim e, yani tepkilerini ifade etmişlerdi, kınamışlardı, e, bu işgalin ne kadar hukuksuz olduğunu vesaire söylemişlerdi. E, evet, iki yüzlük tam da bu işte. E, aynı devletler, e, aynı A B D, aynı A B emperyalistleri, A B içerisindeki emperyalistler ve NATO bileşenleri e, Türkiye'nin e, güvenlik kaygılarını anladıklarını söylüyorlar. E, bu zirvede muhtemeldir ki e, Türkiye e, devleti, Türk devleti, e, faşist sömürgeci saray diktatörlüğü e, bu saldırının ne kadar zorunlu, e, gerekli, elzem olduğunu anlatacaktır tırnak içerisinde ve buna karşı da emperyalistlerin tutumunu e, hep birlikte e, bu zirvelerin ardından izleyeceğiz. E, tabii ki e, onlar günün e, hegemonya savaşı içerisinde, e, evet büyük bir hegemonya savaşı var aynı zamanda. E, Rusya, e, Çin'in bir yerde durduğu, e, A B D ve A B emperyalistlerinin e, diğer bir yanda durduğu e, bir hegemonya savaşı. Bu yeni bir dönem. Evet, Ukrayna Savaşı'yla yeni bir dönem açıldı. Bir yandan NATO genişletilmeye çalışılıyor. İşte e, Finlandiya, e, İsveç dahil edilmeye çalışıyor. Buna karşı sömürgeci faşist saray diktatörlüğü itirazlarını e, veto ederek dile getiriyor ve onları e, sömürgeci politikalarına e, dahil etme, e, onlara daha doğrusu çağrısı yapıyor e, İsveç'e ve Finlandiya'yı somut olarak.
Çeşitli talepleri var. En başta bu işgal saldırısına onay verin diyor. İşte ülkelerinizdeki sığınmacıları, siyasi mültecileri iade edin gibi kendi faşist sömürgeci politikalarına yedeklemeye çalışıyor ve yedeklendikleri takdirde NATO'ya girmelerine onay vereceklerini söylemiş oluyor. Böyle bir dönem ve bunun devamında tabii ki gelişmeleri izleyeceğiz ve emperyalist devletler, A B ve A B diğer bilir A B içerisindeki, NATO içerisindeki kuvvetler e, bu minvalde e, kendi duruşlarını göstereceklerdir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ezilenler bakımından ise şu, evet, e, her, hem bu iki zirvede, G yedi ve NATO zirvesinde, e, hem de bir süredir devam eden Ukrayna Savaşı e, ve daha esaslısı ise kapitalizm içerisine girmiş olduğu kriz koşulları içerisinde e, dünkü gibi yaşamıyorlar Avrupa'da da.
Hı hı. Hı hı.
E, evet, benzine e, zamlar yapılıyor, bütün gıda ürünlerine hakikaten yüzde otuzlarda, kırklarda, hatta yer yer buna aşan zamlar yapılıyor. Ücretlerde ise hiçbir ileriye doğru bir düzenleme yok, artış yok. Dolayısıyla yaşam her zamankinden daha zor. Bunun yanı sıra Avrupa'da yaşayan özellikle mülteciler, ezilen göçmenler bakımından ise nasıl bir durum var? İşte haberlerde izliyoruz, İngiltere'de artık mültecilere, göçmenlere elektronik kelepçe takmayı tartışıyorlar. Zaten geri itme saldırılarını izliyoruz. Mültecilere daha göç yollarına, mültecilere dönük saldırıları izliyoruz.
Evet.
Buralardan çıkıp gelen, yani onların savaşı nedeniyle, onların yağması nedeniyle, onların ülkelerinde artık onu işçi emekçileri yaşatmama saldırıları nedeniyle buralara gelen göçmenler, buralarda da hem açlığa, yoksulluğa hem de göçmen oldukları için katledilme saldırıları da karşı karşıya kalıyorlar. Son dönemde özellikle Almanya'da örneğin son birkaç içerisinde birkaç böyle durum yaşandı. Mülteciler katledildi. Mültecilere dönük katletme saldırıları bir yandan devam ediyor. Diğer bir yandan işte terörle mücadele yasaları, polis yasaları adı altında geçilmeye çalışıyor. Söz, eylem, örgütlenme hakkı kısıtlanıyor. İşte çok sıkı takip anlamına gelen elektronik kelepçe gibi uygulamalardan bahsediliyor. İşte yakın bir zamanda yine İngiltere'den izledik. Göçmenler ülkelerine iade edilmeye çalışılıyor. Ecevit Piroğlu e, meselesinden biliyoruz. Evet, politik mülteciler, e, politik faaliyetlerinden dolayı hakikaten e, Türkiye'de yaşayamaz hale gelen politik mülteciler de e, geri gönderme saldırılarıyla karşı karşıya. Evet, bütün bunlar aynı zamanda Türkiye Kürdistan'daki gelişmelerden bağımsız değil. E, bütün bunlar e, şu an devam eden işgal saldırılarından ve Rojava'ya dönük yapılması planlanan e, işgal saldırılarından bağımsız değil. E, bütün bunlar işte H D P'ye dönük e, kitlesel saldırılardan e, bağımsız değil. E, evet, onlarla iç içe, dolayısıyla onların yansımaları E, o nedenle de Avrupa'da yaşayan göçmenler, göçmen örgütleri, ilericiler, antifaşistler hakikaten diktatörlere karşı harekete geçmeli. Başta sömürgeci faşist saray diktatörlüğüne karşı olmak üzere e, hakikaten diktatörlere karşı mücadele etmeli, e, sokağa çıkmalı e, ve e, her ne varsa elinde, hakikaten hangi araç varsa o araçla e, mücadelesini sürdürmeli. E, burada da önemli e, birlikler var, e, mücadele örgütleri var. E, bizler aynı zamanda Aveg-Kon olarak e, A D G B bileşeniyiz. E, Birleş, e, A D G B'nin de önümüzdeki dönem bakımından e, eylem planlamaları var, eylem çağrıları var. E, örneğin e, yirmi beş Haziran'da Düsseldorf'ta büyük bir miting gerçekleştirilecek. E, aynı zamanda yirmi beş Haziran'da e, Münih'te G yediye karşı büyük bir protesto gerçekleştirilecek. E, bu iki e, önemli e, eylem içerisinde mutlaka e, işçiler, emekçiler yerini almalı. E, faşist sömürgeciliğe karşı mücadeleyi bulunduğumuz her yerde sürdürmeliyiz.
Hı hı.
Hakikaten hiçbir eylemi, hiçbir aracı küçümsemeden e, mücadeleyi yükseltmek için e, seferber olmalıyız. E, bunları söylemek istiyorum.
Şimdi yakın döneme ilişkin bunları söyledim ama ben şunu da sormak istiyorum e, Serpil. Şimdi az önce Erdal Cebo yani şöyle diyor. Avrupa'daki ezilen göçmenler de devrimin bir parçası olsunlar diye çağrıda bulunuyor. Onun çağrısı orada hani o, oraya gitmek aynı zamanda ama hani Avrupa'da da yapılabileceklere dair bir fikir söylüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu bahsettiğin G yedi zirvesi protestoları dışında ve mitingler dışında hani Avrupalı göçmenlerin, Avrupalı ezilen göçmenlerin e, bu işgal saldırıları karşısındaki sorumluluğunun e, bir kez daha tarifleyebilir miyiz acaba?
Hı hı. Rojava devrimi gerçekleştiğinde aslında yerkürenin vahası demiştik. E, hakikaten öyle. E, ve tüm yerkürede etkisi de öyle oldu. Vaha etkisi oldu hakikaten. E, hani daralan oksijenlerimize adeta e, temiz e, hava e, veren, e, soluk veren e, bir gelişme oldu. Ve bu gelişmeyi dünyanın her yerindeki işçiler, emekçiler, ezilenler gördüler. E, ve büyük bir heyecan duydular. Büyük bir sahiplenme içerisine girildi. Hatırlarsanız, e, hatırlarsınız altı yedi Eylül serhildanları bunların göstergesiydi. Hem Türkiye Kürdistan bakımından hem dünyanın her yerinden e, mücadele etmek için, Kobani'yi savunmak için, Rojava'yı savunmak için e, binlerce insan e, evet oraya döndü yüzünü.
Hı.
E, Bugün de bu olmalı. E, Yakın bir zamanda Ivana'yı andık festivalde. E, Ivana gibi onlarca enternasyonalist de yönünü oraya dönmüştü. E, Evet, bugün de tabii ki e, bu düzeyde bir sahiplenme olmalı. E, Çünkü hakikaten Rojava devrimi e, bugün bakımdan e, yaşayan, yaşatılması gereken ve onuncu yılına girmek üzere olan e, çok önemli bir deneyim, çok önemli bir kazanım, e, çok önemli bir mevzi. Ve bu mevziyi sahiplenmek için de tüm işçiler, emekçiler evet etrafında kenetlenmeli. Bunun biçimi kuşkusuz Erdal Cebo'nun söylediği gibi tıpkı dün onlarca, yüzlerce enternasyonalistin yaptığı gibi Rojava'ya gitmek ve doğrudan devrim topraklarında devrimi savunmak olabilir. Devrimin kazanımlarını, kadın devrimin kazanımlarını savunmak olabilir ve olmalıdır. Ama bunun yanı sıra tabii ki Avrupa'da yaşayanlar da o taraflara gidemeyenlerin de yapacağı çok şey var. Yerli örgütlerle hareket ederek, Rojava'yı, Kürdistan'ı savunma komiteleri kurarak, e, eylemler gerçekleştirerek kendi devletlerine, yani içerisinde yaşadıkları, örneğin Almanya'da yaşıyorlarsa e, Alman hükümetine karşı e, özellikle mücadele yürütmeli ve teşhir etmeliler ilişkilerini. E, bildiğiniz üzere çok sık ilişkiler var. Hem tarihsel e, hem e, güncel bakımdan da silah, e, silah anlaşmaları, işte e, tank modernizasyonu gibi e, şeyler var. E, çok büyük, önemli destekler var sömürgeci faşist saray diktatörünün işgal e, amacı için. Dolayısıyla bunları teşhir eden, e, bu politikaları teşhir eden e, ve e, faşist saray diktatörlüğüne karşı e, harekete geçen eylemlikler e, örgütlenmelidir. E, her gün sokakta olunmalıdır gerekirse. E, çünkü e, evet onuncu yılına giren e, göz bebeğimiz olan e, bir Rojava devrimi var. E, ve e, aslında bizim hayatlarımızı da çok yakından ilgilendiren e, tabii ki hayatlar var e, ve e, o, o mücadelenin e, devamı, yani kendisini sürdürebilmesi, devam edebilmesi, devrimin sürebilmesi, e, daha e, çok on yılları geride bırakabilmesi için e, işçi emekçilerin her araçla, dediğim gibi hiçbir aracı küçümsemeden, e, bu bir miting olabilir, bu bir yürüyüş olabilir, e, bu evet e, Rojava devriminin kazanımlarını korumaya dönük çeşitli e, yardım kampanyaları olabilir. Doğrudan Rojava'ya savaşçı olarak, muhabir olarak, e, inşacı olarak gidiş olabilir. E, her türlü desteği bugün sunmak ve Rojava devrimini yaşatmak, e, keza bulunduğumuz her yerde sadece Rojava devrimi değil, Kürdistan'a dönük saldırılara dönük, işgal saldırılarına dönük, H D P'nin kapatılmasına dönük, e, Türkiye'de çıkarmaya çalışılan sansür yasalarına karşı e, özcesi işçi emekçilerin kazanılmış haklarını koruma mücadelesinin e, savunucuları olmalıyız bulunduğumuz her yerde ve tabii ki Avrupa'da, Avrupa kentlerinde.
Peki, çok teşekkür ederim ben Serpil programa katıldığın için. E, Kolay gelsin.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet, bugün Özgür Yorum'da gündemimiz bir kez daha Rojava devrimine dönük, Rojava halklarına dönük ve tabii ki Kürdistan halklarının, Kürt halkının kazanımlarını yok etmeye dönük işgal saldırıları gündemimiz oldu. Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu eş sözcüsü Serpil Aslan'la konuştuk. Canlı yayın konuğumuzdu. Ayrıca Halkların Birlik ve Dayanışma Bürosu sözcüsü Erdal Cebo da görüşlerini bizlerle paylaşmış oldu. Evet, G yedi zirvesi protestoları olacak. Aynı zamanda NATO e, toplantılarında protestoları gerçekleşecek elbette. Fakat e, bu sürece giderken hemen hemen her gün e, birçok Avrupa kentinde de bu işgal karşıtı eylemler gerçekleştiriliyor. İki konumuzun da belirttiği gibi Rojava e, devrimi e, halkların, e, ezilenlerin, e, kadınların Başka dünya yok, tek dünya kapitalist sistem diyen bu kapitalist dünyaya karşı hayır başka bir dünya var ve biz bunu inşa ediyoruz e, dedi bir yer Rojava e, devrimi. Dolayısıyla aslında tüm ezilenlerin kapitalizm dışında, kapitalist dünya dışında arayışı olan tüm ezilenlerin aslında yüzünü döndüğü bir e, coğrafya e, olarak e, var ve tabii ki tehditler de her geçen gün artıyor. Dolayısıyla e, kendi geleceğini bu devrimin yaşamasında e, gören, kendi kaderini Rojava devrimine bağlı olduğunu gören herkesin de bu ağır süreçten, zor ve zorlu süreçten çıkılabilmesi için sorumluluklarını e, var ve tabii ki bu sorumluluklarla da hareket etmek e, gerekecek e, diyerek programımızı e, noktalıyoruz. E, yarın Özgür Analiz'de e, bugün biraz giriş yaptık. G yedi zirvesi e, konumuz olacak. Biraz daha detaylı bakacağız bu zirveye diyerek programımızı şimdilik noktalayalım.